Merhaba arkadaşlar, on iki Nisan iki bin yirmi iki saat yirmi bir on ikide sizlerle yeni bir airdrop hakkında konuşuyor olacağız. Bu video içerisinde bahsedecek olduğum airdrop bildiğiniz CoinMarketCap isimli web sitesinin en üst sağ kısmında bulunan Earn dolar işareti S X P isimli linke tıklanarak erişilebilen bir platform. Şimdi biz buraya doğrudan nasıl katılabiliriz? Bu parayı nasıl elde edebiliriz? Bizden iki tane totalde hesap istiyorlar. Bu hesaplardan bir tanesi CoinMarketCap hesabı. Referansla açarsanız siz de daha fazla Diamond kazanabilirsiniz. Ben de Diamond olayı da şudur. Her gün giriyorsunuz, buradan şu butona tıklıyorsunuz ve buradaki adet artıyor. Bu adetin artması ne işe yarıyor? İlerleyen süreçlerde elinizde çok fazla adet varsa, gördüğünüz gibi ben aylardır üyeyim. Yani senelerdir üyeyim belki de. iki yüz adet anca toplamışım. yirmi defa anca girmişim. Çok da bir şey ifade etmiyor aslında ama günün birinde belki bir şey ifade eder diye ara sıra girdikçe, aklıma geldikçe tıklıyorum. O yüzden videonun açıklama kısmına bir referans linki bırakacağım. Onunla üye olursanız sevinirim. Olmazsanız da hiçbir şey fark etmez. Buraya tıklayacağız. Burada bizden ayrıyetten şurada Get Started'a tıklayabiliriz ya da doğrudan videoyu da izleyebiliriz. Sesi kapatayım. Videoyu açtık. İşte bize bir soru soracaklar.
In the past decade, blockchain initiatives revolutionized global payment and digital ownership.
Çeşitli sorular soracaklar. Birden fazla sorular soracaklar. Bu soruların bütünü videonun içerisinde ve açıklama kısmında mevcut.
Now the next wave of innovations in blockchain, N F Ts, metaverse and decentralized organizations has begun.
Ben bunları zaten bir kez yaptım ve, e, şu an ikinci kez dinlememe ya da notları kontrol etmeme vesaire pek de gerek yok.
Meet Solar. Solar adopts a highly energy-efficient consensus mechanism, open source software and decentralized governance to solve many of the current pressing challenges.
Sadece şunu, e, şu gerekiyor. Şimdi Take the Quiz'e geldik. Burada bizden istediği iki tane şey var arkadaşlar. Birincisi bu, um, CoinMarketCap hesabını hangi mail üzerine açtığımızı istiyor bizden. İkincisi de bir K Y C onaylı, um, Binance hesabının numarasını, kodunu istiyor. Onları da birazdan şimdi nasıl alındığını sizlere göstereceğim. Evet, doğrudan cep telefonumdan Binance hesabımı da ayarladım. Şimdi şu ekranı biraz daha sizler için, bu monitör çok büyük olduğu için, e, telefonlarda yazılar okunamıyormuş. Bu yüzden biraz daha büyüteceğim ekranı. Evet, şu an burada dilerseniz kendiniz çevirmek isterseniz ya da, e, kendiniz okumak isterseniz de uzantılardan bu metni Türkçe'ye de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Burada kısaca, e, şeyden bahsediyor işte. Şunu alalım.
İşte şartları okudunuz ve anladınız mı diyor. Biz de evet diyoruz. Sonra burada yine yes no'lu bir seçenek çıkıyor. Buradan yes diyoruz. Şimdi bize hangi mail adresi üzerine kayıtlı olduğunu soruyor CoinMarketCap hesabımızın. Ben kendi mail adresimi yazıyorum. Tabii ki mail adresim görünmesin diye burayı blurluyorum. Buradan da next diyorum. Şimdi Binance kullanıcı adımı benden istiyor. Ee, kodumu istiyor. Evet, o da buradan çıktı. Onu da aldık. Şimdi soruları yanıtlamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı burada gördüğünüz sonu D A O olan seçenek. İkinci soruya geldiğimiz zaman ikinci sorunun cevabı da all of the above diyoruz. Yani hepsi geçerli. Solar sistemini, solar ekosistemini destekleyenler hangileridir gibisinden bir soru yöneltilmiş. Burada bize, biz de bunun cevabını verdik. Şimdi buradan ne diyoruz? Yine ikinci soruyu verdik. Üçüncü sorunun cevabı S X P. Burada doğrudan okumadan yanıtları verip verip geçiyorum. Ekranı büyüttüğüm için görebildiğinizi tahmin ediyorum. Daha fazla büyütebilirim. Daha fazla da büyüttüm. Zannederim ki telefondan da çok net bir şekilde görebiliyorsunuzdur şu an. Bu sorunun cevabı da e, fee'lerin yüzde doksanının yakılıyor oluşu. Şimdi ne demiş? Solar sisteminde e, evet, yüksek enerji tasarrufu, aynen. Open source, GitHub, tamam. E, delegate ne diyor burada? De- delegate de yine bu üç tanımı da bizlere kabul ettiriyor. All of them diyoruz. Ee, burada şimdi bize CoinMarketCap hesabımızda S X P Solar isimli birimin watch listemize eklediğimizin kanıtını bizden istiyorlar. Bunu nasıl yapabiliriz? S X P'ye tıklıyoruz. Şuradaki mavi butona tıklıyoruz. Ben tıkladığım için zaten mora döndü. Şimdi ekranı biraz küçültmem gerekiyor ki ben görebileyim. Ee, buradan nereden yapıyorduk? Şu yanındaki yıldıza tıklıyoruz arkadaşlar. Watch liste gelsin diye. Ama bizim watch listemiz nereden geliyor? Se-, e, buradan değil. Aynen. Biz watch liste tıkladık. Ana sayfaya geçiyoruz. Ana sayfadan bizim watch listemize tekrar tıkladığımız zaman neleri takip ettiğimiz burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi benim aşağı yukarı takipte olduğum çoğu birim burada mevcut. Mars yüzde sekiz çıkmış. Moon Rabbit'e bakın yüzde on. Neyse, videoyu uzatmaya gerek yok. Watch listemize geldik. Share'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada genelde sizde şu kapalı olur muhtemelen. Buna tıklayacaksınız, açılacak. Sonra size bir link veriliyor. Bunu copy dediğimiz zaman linki aldık. Şimdi S X P burada görünüyor mu? Evet görünüyor. Tamam. Tekrar geldik buraya. Bizden istenilen linki yapıştırdık. Şurayı yine tekrar bir yakınlaştırayım. Submit dedik. Ne oldu? Bitti.
Yani bütün işlem bu kadar. Bunu yaptığınız zaman tabii ki birkaç gün daha başvuru için süre vardı. Net hatırlamıyorum. Net emin değilim kaç gün olduğundan ama galiba bir altı gün daha vardı. Bu bütün başvurular bittiği zaman bizim hesaplarımıza yirmi dolarlık S X P tanımlanacak. Paraya ihtiyacınız varsa satar da oradan çekersiniz üç yüz lira para. Paraya ihtiyacınız yoksa da yirmi dolarlık sepetinizde duran bir S X P fena da değil ya da doğrudan bunu satıp bir geme de atabilirsiniz. Para sizin olduğu için karar da size ait. Bana söz düşmez. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Faydalı bir içerik olduysa beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.